Samsun'da 2020 yılında 112'ye gelen çağrıların %78'ini gereksiz ve asılsız çağrılar oluşturdu. Çağrılar arasında koronavirüs çaresini buldum, kurbanlığıma korona testi yaptırmak istiyorum gibi ilginç iddia ve talepler yer alırken, sohbet veya hakaret etmek için arayanlar da oldu. 2020 yılında birçok kurumun 112 çatısı altında birleşmesi, koronavirüs etkisi, gereksiz ve asılsız çağrılar sonucunda çağrı sayısı %300 artış gösterdi. Bir vatandaşınsa çağrı merkezini 3 ayda 846 kez arayarak hakaret etmesi dikkat çekti.
Merkezimize bu süreç içerisinde bir yıl içerisinde 1.943.360 adet çağrı gelmiş oldu. Vatandaşlarımız bizi aramış oldular. Bu çağrıların ne yazık ki bütün çağrı merkezlerimizin şu an faal olan 54 ilimizin korkulu rüyası olan asılsız çağrılardan oluşmakta. %78'i. Bu bizi son derece hem yormakta hem üzmekte. Ama bu süreç içerisinde de yine 840'lı rakamları görüyoruz. 846 kez abi son 3 ay içerisinde merkezimizi aramış. Hiçbir sorunu yok. Sadece küfretmek için ya da sadece hakaret etmek için. Benim vatandaşlarımdan, özellikle Samsun halkımızdan isteğimiz artık bu, biz istiyoruz yani. Açıkça istiyoruz. Ekmek ister gibi istiyoruz. Bizi gereksiz ve asılsız aramayın diyoruz.